Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber her YouTuber'ları puanlayacağız. Ee, ilk kim puanlasak acaba? İlk Enes Batur'u puanlarım. Enes Batur. Gördüğünüz gibi tam bir bilmem ne kadar milyon abonesi var. Oha, bin tane video atmış kanalına. Hangisini izlersiniz izleyin ama umurumda dahi değil Enes Batur. Sonra Adal'a geliyoruz. Adal. Sallıyorum buraya arkadaşlar. Adal. Adal dedim. O değil. Doğukan Adal bilmem ne. Yani bir girelim şunun kanalına. Bunun Enes Batur'dan daha az milyon abonesi ve e, Enes Batur'a ben sıfır veriyorum. Adal iyi olduğu için Adal'a bir yedi puan yapıştırdım abi. Sonra şeye gelelim. Ee, Gafur Gafur. Gafur abi unutuyorum, dur lan yalnız yazdım. Gafur. Gafur ee, bayağı videosu var ama abonesi az. Adal'dan daha çok videosu var ama abonesi Enes Batur ve Adal'dan düşük. Şöyle bir videolarına baktığımızda görüyoruz ki çok güzel videoları var. Hepsini izlemek isterim ama izleyemem. Çünkü günüm yetmez. <sighs> Ay yoruldum. Saat kaçta çekiyorum lan ben? Gecenin ikisini de çekiyorum ben bu videoyu. Dur tableti sadece takayım. Ben bir de. Arkadaşlar burada ben biraz korkuyorum bilgisayar koltuğuma oturmaya. Neden? Çünkü ee, bir tane böcek geldi abi. Böyle bir tık tık yaptı. Dedim ki neresi burası lan? Daha demin evdeydik. Burası neresi değil falan dedim. İşte öyle oldu. <laughs> Gafur. Şimdi ne desek? He, Samet Karataş, dur yazayım şuraya da Samet. Lan yanlış yazıyorum.
Karataş. Arkadaşlar bu arada okullar açılıyor. Ben okullardan nefret ediyorum. Ya, o yüzden e, üzülüyorum. Siz okul seviyor musunuz, sevmiyorsunuz? Yorumlara yazabilirsiniz. Buradan da bakılırsa diye iyi videoları var. Bir tanesi video vardı. Dur, nerede o video? Bir tane short videosu vardı. Ben ona çok güldüm. Nerede o video? Şu bu değil, bu değil. Hmm. Bir tane şey videosu olacaktı. Şey videosu. Bakayım var mı? O videosu göremedim. Buradan da arkadaşlar istediğiniz video izleyebilirsiniz. Göremedim ki ben. Şey videosu vardı böyle. Neydi?
Kanka seneye görüşürüz.
Yani bu komikti. Ben orayı sansürle, sansürleyebilir miyim bilmiyorum. Ama o adam sansürlememiş, ben de sansürlemeyeceğim. Umurumda dahi değil. Dur benim abonem vardı. Dur ben abonelerime de bir ver, boş ver, boş ver. <clears throat> Şimdi de sırada benim bildiğim bir tane YouTuber var. Hulu Vulu ha, Vulu Vulu şey animasyon. Bu da bayağı komik gibi bir şey. Bakın şöyle kanalına girelim. Videoları biraz da korkutucu, biraz da rahatlatıcı, biraz da güldürücü. Her türlü neden var. Ağlatıyor. Yani ama ağlatıyorsa şey, duygusal, çok duygusal insanlar için ağlar. Ben galiba <laughs> çok duygusal. Böyle gördüğünüz gibi şöyle videolar var. Bu kanalda da şey veriyorum. Ay. Gafur'a vermedik. Ben Gafur'a bir vereyim. Gafur şeydi. Gafur iyiydi. O yüzden Gafur beş. Bu kanal kaç dur kaç aboneye sahip? Bu kanal Adal'dan daha çok abone ama iki kanaldan da daha az şeye sahip videoya. O yüzden buna yapıştırdım üçü. üç değil lan. Yapıştırdım onu.
Şu ana kadar en sevdiklerim Vulu Vulu, öyle bir şey. Şimdi biraz şimdi e, bir tane biraz arkadaşlarım biraz sinir olacak. Yani bu videoyu eğer ki e, futbolcu Civciv iki ve bir izlerse ben yandım abi. Ben yandım. Beni içimden geç. Yani sonra beni yenmek için şey yaparlar. Bu, burada da benim yorumum var. Şöyle girelim. Ha. Helios YouTube, bunun da böyle videoları var. Seslendiriyor. Bir göstereyim. Hangi videosunu göstersem acaba? Şunu bir göstereyim, bir bakın. Normalde bu sessiz, bakın.
Yeni telefon alırım, daha uzun kullanırım.
Ya Allah'ım. Bakın.
Hala bu tarafa gel uşağım. Allah bunu bir tekme neyse. Düzgünce açayım şunu. Hı.
Duyuyorsunuz işte falan filan. Böyle. Sonra arkadaşlar bakın buradan ben şeyleri. O Helios YouTube'ye de yedi yok sekiz sekiz buçuk sekiz buçuk <laughs> sekiz buçuk. Tamam arkadaşlar, bu video çok yedi dakika olmuş. Abone olup like atmayı unutmayın. Ay, abone olup like atmayı unutmayın. Bu video da burada biter. Like atın. Bildirimleri açarsanız attığım videolar kolaylıkla ulaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bye bye. mister Beast mister Beast. Sadece bitti. Görüşürüz. Bye bye.